Evet dostlarım, yepyeni bir Bobby'nin manyak romantik maceraları videosuna hoş geldiniz. Yani Bobby'nin bu romantizmi, Bobby'nin bu aşkı beni delirtiyor dostlarım. Geçen bölümü izlemediyseniz bakın mutlaka gidip izleyin. Geçen bölümde dostlarım Gegony Kurnatov efsanesi. Şu an ekranda görmüş olduğunuz bu efsane. Bobby'nin sunucusuna geldi ve Kassandra'nın izniyle geldi. Geçen bölüm hatta görüyorsunuz bakın şu anda Bobby ile Gegony kavga ettiler, sonra Kassandra geldi, ayırdı, sonra bunları kavga etmeyin dedi. Bobby'yi yemeğe götürdü ve dostlarım yemek falan yediler. Yani ben olayları anlamamaya başladım artık. Yani geçen bölüm Bobby hatta kendine buz makinesi taktı. Buz makinesini taktıktan sonra hastalığı şu an daha iyi durumda. Ve ben de şu anda şunu merak ediyorum. Yani Gegony Kurnatova efsanesinin bizim dünyamızda ne işi var hocam? En son bakın geçen bölümün sonunda burada yemek yemişlerdi. Mutlaka geçen bölümü izleyin. Mutlaka izleyin. Bobby ile Kassandra dostlarım bakın burada yemek yemişlerdi. Sabah oldu şu anda, herhalde yemek sofrasından kalkmışlar. Ben de bir gittim. Harbiden ben de gerçek hayatta yemek yedim. Sofradan kalkmışlar dostlarım. Ben bir içeriye bir girmeye çalışacağım. Yani bugün gerçekten şu Kassandra ile Bobby'nin arasını bozmamız lazım dostlarım. Bu Kassandra Bobby'nin beynini yıkamış. Kassandra ne yaparsa Bobby onaylıyor. Yani şu an dünyamızda düşman bir efsane var. Gegony efsanesi var ve bu da ev yapıyor dostlarım burada ya. Bir dakika şöyle içeriye gireyim dostlarım, el hareketi yaparak hemen şöyle bir gireyim. Aşağı in, aşağı in. Tamam, indim aşağıya. Atla buraya. Tamam, şu an aşağıdayım dostlarım. Direkt ben şimdi şu lazerlere değmeden, bu lazerler Bobby'nin evindeki koruma lazerleri. Bir evin içine bir gireyim, Bobby ile bir Kassandra evde mi onu mu merak ediyorum. Gidip soracağım dostlarım adam akıllı. Ya kardeşim diyeceğim. Niye biz bu dünyada Gegony ile aynı dünyada oyun oynuyoruz? Bobby'nin dünyasında niye Gegony var? Yani Gegony her an Bobby'ye saldırabilir. Bobby'ye zarar verebilir. Sırf Kassandra ile Bobby sevgili diye Gegony efsanesinin burada ne işi var? Gegony dostlarım Kassandra'nın eski sevgilisi. Ne işi var burada yani? Bu Kassandra nasıl bir şey diyeceğim şimdi ayıp olacak. Videoyu 2 dakikacık bölüyorum dostum bak. Videoyu izliyorsun, lütfen like bırakıp kanalıma abone ol bak. Beni çok mutlu edersin ve dünyanın en büyük desteğini yapmış olursun. Bir unutma bak, eğer abone olursan videomda ismini bu şekilde ekrana çıkartıyorum. Bunları yaparsan tüm hayallerin gerçek olsun. İçeride ne olmuş lan? Aa, bunlar Bobby'nin botları değil mi? Niye ölü gibi yatıyorlar? Yerde bir sürü yemek var. Bir dakika şu kapıyı aç. 15.45. Enter'la. Abi sen bakın alarm etme dostlarım. Geçen bölüm bunu yaptığımda alarm etmişti. Oo gençler sabah oldu, uyanın. Yaşıyor mu bunlar? Dostlarım yaşıyor, uyuyor bunlar herhalde bakın. Sabah oldu, botlar uyanır oğlum, kalkın ayağa. Mısır gevreklerini yemiş yemiş uyumuşsunuz. Kalkın oğlum, ayağa kalkın lan. Kolay gelsin oğlum, bismillahirrahmanirrahim. Bu tip ne lan böyle? Kolay gelsin gençler, ne yiyorsunuz? Kahvaltı mı yapıyordunuz? Hocam merhaba. Where is Bobby and Kassandra? Kassandra ile Bobby nerede hocam? Dostlarım Bobby'nin herhalde şeyi de var. Kız botu da var bakın. İlk defa Bobby'nin bir kız botunu gördüm. Bu saçları uzun. Ay çok çirkin, Allah günah yazmasın ama. Cidden çok çirkin dostlarım. Bir dakika ayağa kalktı gidiyor. Bobby ile Kassandra nerede acaba? Bana onlar lazım. Lan bu müzik sesi ne? Yine bir yerden müzik sesi geliyor. Ne oluyor lan orada? Oğlum bunlar ne yapıyor burada bu Kasan? Allah'ım delireceğim ya. Vallahi psikolojim bozuldu. Şu sunucuya geldiğimden beri dostlarım. Vallahi psikolojim bozuldu ya. Oğlum siz ne yapıyorsunuz burada? Oo müzik dinleyin. Güzel ya, bom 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 müzik dinleyin. Oğlum hasta mısınız lan siz? Dünyada Gegony var. Dur dur şu müziği. Dur dur. Siz manyak mısınız?
Bir dakika bekleyin. Can I ask you one question? Sadece size bir soru sormak istiyorum. Ben vallahi anlamlandıramıyorum dostlarım. Şu anda bizim düşmanımız Gegony efsanesi bizim dünyamızda. Kassandra ile Bobby evde dans ediyorlar ve Kassandra bunu hiç sorun etmiyor. Soruyorum soruyu. Why is Gegony here? Gegony neden burada? Gegony neden burada olduğunu bana mantıklı bir şekilde açıklayabilir misiniz? Gegony neden burada olduğunu. Gegony Kassandra'nın eski sevgilisi, bizim düşmanımız ve şu anda geçen bölümlerde Kassandra ile Gegony kavga ettikten sonra Gegony bir anda buraya geldi ve çok enteresan şeyler oluyor şu an. Niye dans ediyoruz? Bobby hiçbir sıfatına bak, iyice deli gibi oldun ya. Kassandra bir şey yazdı. Because he regrets it. Çünkü o pişman. Gegony pişmanmış dostlarım çünkü. Ve o bizle yaşamak istiyormuş. Lan böyle şey mi olur? Öyle pişmanlık mı olur? Bu adam Türk efsaneye çalışmıyor mu dostlarım, Türk Minecraft efsanesine? Ekranda görüyorsunuz. Türk Minecraft efsanesiyle beraber çalışıyorlardı. Bizi tuzağa düşürmüşlerdi. Bobby hatırla, ne çabuk unuttum Bobby. Bobby bak Bobby. How can you let this happen? Bobby bunun olmasına nasıl izin verirsin? We have to kill him. Onu öldürmemiz gerekiyor. Şey yazdım dostlarım Bobby'ye bakarak. Bobby ile konuşmam lazım. Kassandra tam manyak. Belki Bobby'yi düzeltebilirim. Buna nasıl izin verebilirsin Bobby? Onu öldürmemiz gerekiyor yazdım. Gegony'yi öldürme. Ananı satayım. Oo! Oo! Bağırma tamam, özür dilerim, tamam bağırma dur. Sakine dur. Aa dur durdu. Lan ne kızıyorsun ya? Ne kadar kıymetli Gegony'ymiş. Bobby'ye bakın, calm down baby yazıyor. Sakin ol bebeğim yazıyor. Aynen bebeğim bebeğim. Bobby ben göreceğim dostlarım. Ben bunları çok yaşadım bak. Bu kaçıncı artık yani. İlla müziği açtılar yine. Ya sizden var ya bir bok olmaz ya. Sizden bir bok olmaz. Ben kaçıyorum dostlarım. Vallahi kaçıyorum. Bunlardan bir bokum olmaz. Vallahi billahi bir bokum olmaz ya. Ben gidiyorum ya. Harbi söylüyorum, ben gidiyorum ya. Vallahi dostlarım ben gidiyorum. Bırakın, bunlarla uğraşılmaz dostlarım. El hareketi yap. İn aşağı. Atla. Bir daha. Atla. Vallahi bu manyaklarla uğraşılmaz dostlarım. Ben gidip Gegony'ye bakacağım. Farkındaysanız şu anda Bobby de Gegony'nin bu serverda olmasına hiç sıkıntı etmiyor. O kadar aşık olmuş, gözü kör olmuş ki Kassandra için. Resmen dans ediyorlar, yemek yiyorlar, takılıyorlar. BoraLo ne oldu? Umurlarında değilim ben onların. Umurlarında değilim. Gegony de umurlarında değil. Gegony de buraya almışlar. Diyorum Gegony niye burada diyorum. Diyor ki o pişman yaptıklarından artık bizimle yaşayacak. Lan böyle bir şey var mı dostlarım? Yorumları Allah için yazın ya. Bobby niye böyle dönem dönem deliriyor? Vallahi bak şu buz makinesini taktı ya dostlarım vücuduna. Şu anda bakın böyle buz makinesiyle yaşıyor. Hastalığı vardı Bobby'nin. Sürekli alev yanıyordu, alev çıkıyordu. Yani şu an dostlarım bu buz makinesini taktıktan sonra Bobby daha da kafayı yedi. Bir Gegony'nin en son dostlarım Gegony'yi gördüğümüz yere gideceğim. Geçen bölümde ekranda şu anda görüyorsunuz Gegony'nin evini patlatmıştık. Bobby ile Gegony bayağı kavga etmişlerdi. Oraya gidiyorum şu anda. Bakın Gegony hala orada mı? Ne yapmış onu merak ediyorum. Burada bir yerdeydi Gegony'nin evi. Aynen bakın geçen bölüm benim Gegony'nin üzerine atmaya çalıştığım örsler bile burada duruyor. Hani Gegony şu anda bu serverda oynayacak herhalde o zaman da böyle bir şey nasıl mümkün olabilir dostlarım? Düşman efsanemiz bizim o. Bobby'ye ne oldu ya? Benim aklım almıyor. Vallahi aklım almıyor. Bobby niye böyle bu kadar yumuşak bir adam oldu inanın bilmiyorum. Aynen bakın Kassandra totemi burada. Lan bu evini yine yapmış. Dostlarım yine evini inşa etmiş. Bakın bu evini geçen bölüm patlatmıştık. Ekranda bakın flashback olarak orayı izleyelim. Gegony'nin yaptığı evin üzerine dostlarım kocaman buz düşürdü bakın. Onunu satayım. Oha! Bakın evini Bobby dostlarım manyak bir özellik kullanarak direkt patlatmıştı. Evini yine inşa etmiş.
Bir evinin önüne arsa yapıyor. Bildiğin burada oynayacaksın yani Gegony. Lan ne yüzsüz ne arlanmaz bir insansın lan sen. Gel buraya. Bak bir de bana el sallıyor. Aa! Bunlar yüzsüzler ordusu dostlarım. Bunlar Ruslar abi, çok yüzsüz insanlar. Bak şu tipsiz çirkin adama tek bir soru soracağım dostlarım. Why are you here? Neden buradasın? Adam akıllı cevap ver. Gegony, sen hangi yüzle buradasın? Eski sevgilinin yeni sevgilisi var bu serverda. Ulan bu kadar şey olunur mu? Senin eski sevgilinin yeni sevgilisiyle beraber evde yaşıyorlar. Sen de burada mı yaşayacaksın? Neden buradasın diye sordum dostlarım. O da bana sen neden buradasın diye sordu. Ulan soruyla soru cevap vermesene. Because, çünkü bak ben neden buradayım sana söyleyeyim. Because Bobby is my best friend. Çünkü Bobby benim en yakın arkadaşım kardeşim. Sen niye buradasın? Kassandra ile bir ilişkin kalmamış. Bobby'yi zaten nefret etmen lazım. Bobby'yi sevmemen lazım. Senin burada ne işin var hocam? Defol git, bir de bana soruya soruya cevap veriyor. Çünkü benim Kassandra da benim eski kız arkadaşım yazdı. Ulan bak dostlarım ne diyor, duyuyor musunuz? Neden buradasın diyorum çünkü Kassandra benim eski kız arkadaşım diyor. Oğlum sen manyak mısın? Sen laftan anlamıyor musun lan? Buraya bak oğlum, laftan anlamıyor musun sen? Sen laftan anlamıyor musun? Yüzsüz herif, defol git bu sunucudan ya. Vuramıyorum dostlarım, dondurur oyunu bir şey yapar öldürür beni, vuramıyorum da. Güçlü bir efsane Gegony yani. You can't be where Bobby and I here. Ben de Bobby'nin bulunduğu yerde sen bulunamazsın. Burada olamazsın. Leave the server right now. Şu anda bu server'ı terk et. Şey yazdım dostlarım, benim ve Bobby'nin bulunduğu yerde senin yerin yok. Sunucuyu terk et şu anda yazdım. Yüzsüz herif, terk et şu sunucuyu. Evini patlatacağım şimdi senin. Terk et lan şu sunucuyu. Çık git yüzsüz herif, çık git, çık git sunucudan. Bak takmıyor bile beni dostlarım. Bir de biri takmıyor bak. Yaz lan bir şey, bir şey yazacaksan yaz. Yok dostlarım, takmıyor beni. Ben sana gününü göstereceğim dostlarım, hazırlığımı yaptım, merak etmeyin. Ben bu Gegony efsanesinin ağzına tükürmeyi biliyorum. Ben hazırlığımı yaptım, siz hiç merak etmeyin. Bir dakika, şimdi buraya bir sandık düşüreceğim dostlarım. Özel bir mod kurdum şu anda, bakın yeni modlarımız var. Direkt ben buraya bir el hareketi yapacağım. Yapıyorum şu an. Aa, buraya düştü, tamam dostlarım, sandığı düşürdüm. Şimdi bakın direkt bu sandığın içerisinde evet itemlerim duruyor. Yes, bakın burada dostlarım birbirinden farklı çok enteresan itemler var. Bakın burada direkt mob picker'larım var, stone converter'ım var. Burada bakın bear trap diye bir şey var. Dostlarım ayı tuzağı. Bu tuzağa ayağınızı bir kez kaptırdınız mı bir daha oradan çıkmanız çok zor dostlarım. Ölüyorsunuz direkt. Ve bakın burada dostlarım glitchli su kovalarım var. Direkt bak bunlar glitchli su kovası dostlarım. Direkt ben bir oyuncuyu bakın bu su kovasına bu suya maruz kalırsa, yani bu su kovasının içindeki suya maruz kalırsa, bu glitchli suya maruz kalırsa direktman dostlarım o kişi ölüyor, böyle garip bir şey oluyor ve bug'a giriyor. Bir daha böyle oyuna geri dönemiyor. Ben de ne yapacağım biliyor musunuz? Gegony orada mı hala da? Çatıda değil, evin içinde olabilir. Dostlarım Gegony'yi bir şekilde bakın şu ayı trap'ine bastırtmam lazım. Ona bir şekilde bu ayağının altına ayı trap'i koyacağım. Sonra bakın bu bug'lı suyu Gegony'nin üzerine yapıştıracağım. Ve sonra Gegony eğer ölürse, ki ölmesini düşünüyorum, ölür diye düşünüyorum. Ölürse dostlarım bir daha doğamaz çünkü bug'da kalır. Böyle enteresan modlar kurdum sunucuya. Hani bunlar olmazsa en kötü, bunlar işe yaramazsa direkt Stone Converter'ı vururum, mob picker'ı alırım. En kötü bunu yaparım. Ama önce bu tatlı keyifli olan deneyeceğim. Şimdi salak nerede? Bir dakika. En son çatısını yapıyordu, bir şey yapıyordu. Bana cevap vermiyordu, artistlik yapıyordu. Şimdi onu göstereceğim ben gününü. Umarım içeride iyidir. Çünkü dostlarım içerideyse işim daha rahat. Bakın direkt ben şu bear trap'ini, ayı tuzağını direkt dostlarım ayı gibi yapacağım bak direkt. Orada mı? Vallahi orada dur. Abi şuraya koy. Bakın direkt ben buraya koyacağım. Buraya koy, buraya koy. Bakın bu tuzağa bir kere basarsanız çıkmanız çok zor dostlarım buradan. Mümkünatı ihtimali yok. Birinin çıkarması lazım size. Evin içine yapıyorsun sen ha. Yap yap, evin içine yap. Bir dakika dikkat çekmem lazım dostlarım. Evin üzerine şimşek çarptıracağım. Lan Gegony! Adam mı oldu lan? Çık dışarıya çık oğlum, dışarıya çık. Dışarıya çık lan Gegony, dışarıya çık.
Çık dışarı çık, ağzına vurdum, dışarı çık. Çıktı. Yes, oldu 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 oldu, glitch'i su. Glitch'i su oldu. Yes yes yes, yes, oldu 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 oldu. Dostlarım şu an bug'a soktum. Vallahi billahi bug'a soktum. Şimşek çarptır. Şimşek. Şimşek. Öldü dostlarım, ölüyor. Öldüreceğim. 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 Dostlarım öldüreceğim. Hadi. Daha ne kadar şimşek çarptırayım? Bu niye ölmüyor? Orada. El hareket, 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 el. Aa bir dakika, yine oyunu bozdu. Oyunu yavaşlattı. İstediğin kadar yavaşlattı. Dostlarım bakın yine çıkamıyor. Oyunu yavaşlatmasına rağmen oradan çıkamıyor. Tamam. El hareketi yapmaya devam et. El hareketi yapmaya devam et. Gegoni'yi bu sefer bitireceğim dostlarım. Bakın Baglusu yardımıyla. Şu anda el hareketi spamlıyorum. Şu anda bakın zamanı yavaşlattı. Özel gücünü açtı ama bir fayda etmeyecek Gegoni Efendi. Gegoni Efendi, sana şimşekleri hayvan gibi yağdırıyorum şu el hareketi yaparak dostlarım. El hareketi yaparak şu anda bakın hayvan gibi şimşekleri yağdırıyorum. Yağdır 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 yağdır, yapıştır yapıştır. Ölmüyor ki bu hayvan. Bakın şu an dostlarım Bear Trap'ten hasar alması lazım. Hem de direkt dostlarım yani şeyden hasar alması lazım. Glitch'i Barkos'tan hasar alması lazım ama yine de ölmüyor öküz oğlu öküz. Şu an bakın zamanı yavaşlattı ama yine de ölmüyor. Ama bakın oradan çıkamıyor. İstediğin kadar zamanı yavaşlat koşun, oradan çıkamayacaksın. Öleceksin. Öleceksin lan. Ölmüyor dostlarım. Elim ağrıdı el hareket yapmaktan. Ölmüyor. Öl lan artık. Öl. Öl lan artık. Kolum ağrıdı dostlarım, kolum ağrıdı. Öldü mü lan? Oyundan çıktı. Hayır dostlarım, oyundan çıktı. Aa, oyun düzeldi. Çıktı, oyundan çıktı. Korktu dostlarım. Vallahi oyundan çıktı. Öldü mü, oyundan mı çıktı? Bir dakika. Dostlarım galiba öldü ya da oyundan da çıkmış olabilir, bilmiyorum. Şerefsiz seni. Seni şerefsiz. Bir dakika, sandığında ne var bunun? O elmaslar var, alırım bunları dostlarım. Bunları çalacağım direkt Gegoni'nin sandığından. Kurtulduk dostlarım. Ya oyundan çıktı, korktu kaçtı ölecek diye ya da dostlarım harbiden öldü. Ama mantıken şu an Codman server'da değiliz. Öldüğü zaman left the game çıkmaması gerekiyor. Büyük ihtimal korkup sonuçtan çıktı. Sıkıntı yok dostlarım, gelsin yine oradan çıkamayacak. O ayı trabinden, ayı tuzağından dostlarım sadece Gegoni'yi Kassandra ya da Bobby ya da başkası kurtarabilir. Ve üzerine bakın glitch'li su da var orada. Direkt oradan kurtulmasının imkanı yok. Aslında direkt lan ben bu çakmağı alsam dostlarım, bekleyin. Aklıma bir şey geldi. Ben şimdi Gegoni'nin evini paramparça edeceğim. Bir çakmak da yapacağım. Evin içinden geçeceğim dostlarım. Bütün evini patlatacağım. Yakacağım her yerini. Hepsini yakacağım. Evin her şeyini yakacağım. Sen kimsin lan Gegoni? Kimsin oğlum sen? Bir daha bu sunucuya adımını atarsan efsane avcısı Borolo'nun ağına girersin, haberin olsun, sana söyleyeyim yani. Evini dostlarım hayvan gibi yaktım. Misafirlerimiz var galiba. Vallahi galiba misafirlerimiz var. Kassandra ve Bobby. Bunlar bana kızmayacak değil mi şu an Gegoni'yi oyundan çıkardım? Bir dakika, yere ne koydu Bobby? Dostlarım Bobby yere komplo koydu, baksanıza. Bana ne oğlum, umurumda değil. Dostlarım umurumda değil. Ben evi yakacağım. Evin her yerini yakacağım şu anda. Umurumda bile değil. Umurum değil. Umurumun ucunda değil dostlarım. Evin her yerini yakacağım şimdi. Ne vuruyorsun? Yandım hayvan ol hayvan. Niye vuruyorsun? Oğlum vurma mal vurma bana. Döverim seni bak, vurma bana. Lan Gegoni'yi mi savunuyorsun bana? Bana Gegoni'yi mi savunuyorsun? Abi bir dakika, stop, dur yazıyor. Dostlarım bana dur yazıyor. Oğlum ne duru lan? Are you crazy? Delirdin mi abi sen? Shut up, kapa çeneni. Dostlarım Gegoni'nin evini yakıyorum, bana dur diyor. Resmen şu an bana Gegoni'yi savunuyor. Ben de ona delirdim mi? Kapa çeneni yazdım.
Lan Gegony oyuna geri girdi. Allah belanı versin. Dostlarım Gegony oyuna girdi. Hayır. Öldür öldür öldür. Lan kendime şimşek çarptırıyorum, ne oluyor? Lan Gegony'yi kurtardılar. Dostlarım Kassandra Gegony'yi kurtardılar. Resmen şu an Gegony'yi benden kurtardılar. Ha, delireceğim. Bobby'ye bakın, evdeki alevleri söndürüyor. Sizden var ya bir cacık olmaz lan. Bakın evdeki alevleri söndürüyor, görüyor musunuz? Şu an dostlarım resmen Bobby bana Gegony'yi savunuyor. Bakın Gegony'nin evindeki alevleri söndürüyor. Geldiler buraya, Gegony'nin evini kurtarıyorlar. Gegony'yi de kurtardılar. Allah sizin belanızı versin lan. Ben böyle bir şey harbiden görmedim dostlarım. Ulan Kassandra sen bu çocuğa ne yaptın lan? Sen bu Bobby'ye ne yaptın oğlum? Bobby'ye ne yaptın sen? Ne yaptın? Gegony'yi de kurtardı. Yani gerçekten şu anda resmen Bobby'yi benden çaldı dostlarım. Kassandra'nın yaptığı şey Bobby'yi benden çalmak. Bobby'nin aklına girmiş. Bir dakika, ne yazdı? Do you want the Gegony to leave? Gegony'nin gitmesini istiyor musun yazdı. Aa evet istiyorum. Niye böyle bir şey sordu bana şu an? Evet istiyorum. Gegony'nin gitmesini istiyorum kardeşim. Gegony'nin bizim olduğumuz serverda işi yok. Gegony'nin şu anda gitmesini istiyorum. Aynen öyle. Gegony'nin gitmesini istiyorum. Evet. Bir dakika, ne yazdı? Then we'll play Death Race. O zaman ölüm yarışı oynayacağız. Ölüm yarışı mı oynayacağız? Aa bunlar hala eğlencesinde dostlarım işin. Hala da eğlencesinde işin. Ölüm yarışı o zaman ölüm yarışı oynayacağız. Yani ben Gegony'nin gitmesini istiyorsam ölüm yarışı mı oynayacağız? Anlamadım ben, bir dakika. Hiçbir şey anlamadım dostlarım. Ölüm yarışı ne demek tam olarak? Ölüm yarışı. Onu tam anlayamadım. Gegony'nin gitmesini istiyorsam ölüm yarışı oynayacağız. Aa, bayağı uzun bir şey yazdı, bir dakika. Üçümüz seni öldürmeye çalışacağız. Oha. Eğer seni öldüremezsek ve sen Bobby'nin odasına girmeyi başarırsan Gegony buradan ayrılacak. Ha bir dakika, Manhunt oynayacağız. Death ölüm yarışı değil. Dostlarım bunların üçü beni öldürmeye çalışacakmış ve ben de bunlar beni öldürmeye çalışırken Bobby'nin odasına girmeye çalışacakmışım. Galiba evindeki odası. Bunu başarırsam Gegony gidiyormuş. Eğer biz seni öldürürsek Gegony burada sonsuza kadar kalacak diyor. Tamam dostlarım, Manhunt oynayacağız. Ölüm yarışı değil bu, Manhunt. Bunların üçü takım olacak. Ben tekim, amacım Bobby'nin odasına girmek. Eğer girersem bunlar beni öldürmeden Bobby'nin odasına, Gegony gidiyor sonsuza kadar. Ama eğer ben odaya giremeden bunlar beni öldürürse dostlarım Gegony burada kalacak. Ulan bayağıdır da Manhunt oynamıyorduk ama dostlarım sıkıntı yok. Envanterimde güzel eşyalar var. Bakın mob picker'lar var, stone converter'lar var. Ama bu işin direkt başında mesela direkt şu an mob picker alabilirim, Kassandra'ları vesaire. İki kişi mob picker alabilirim ama bunu yapmayacağım. Biraz dostlarım böyle çekişmeli gitsin istiyorum. Ama şunu da merak ediyorum. Bobby bunları hiç sorgulamıyor musun lan sen Bobby? Yani mesela Bobby bunu okey veriyor mu yani? Bobby gerçekten burada Gegony'nin kalmasını mı istiyor? Yok dostlarım cevap vermiyor resmen. Resmen bana cevap vermiyor bakın. Neyse sıkıntı yok dostlarım, bizim kimseden korkumuz yok. Biz efsane avcısı Boralo'yuz kardeşim benim. Hiçbir şey olmaz. 3v1 gelin lan, üzerime üzerime gelin. Nasıl başlıyoruz? Ay yazdı. 30'dan geriye sayacağım koşman için. Ben 30 saniye Bobby'nin evine koşarım ki. Başladı. Dostlarım 30 saniye Bobby'nin evine direkt koşarım vallahi. Hiç sıkıntı olmaz. 30 saniye Bobby'nin evindeyim şu anda. Tamamdır, şu an dostlarım Manhunt oynayacağız bakın. Amacım Bobby'nin odasına girmek. Bakın şu an ekranda gördüğünüz bu odaya girmek büyük ihtimalle. O odaya bunlar beni öldürmeden girersem kazanacağım ve Gegony gidecek. Say say babacım, sen daha say. Ben eve giderim ki direkt koşarak dostlarım. Direkt eve giderim koşarak hem de. Ama üçü dostlarım sıkıntı. Bobby'nin güçlerini biliyorsunuz. Gegony'nin güçlerini biliyorsunuz. Kassandra da güçlü. Aa geri sayım bitiyor, geri sayım bitiyor, geri sayım bitiyor. Bitti herhalde. Dostlarım geri sayım bitti, gelecekler büyük ihtimal şu an. Vallahi gelecekler. Tam Bobby'nin evi çok uzakta değil. Direkt ben bu tarafta bir yerde. Kassandra geliyor. Dostlarım gördünüz mü, Kassandra geliyor. Gegony buradan gidecek lan. Dostlarım çok hızlı geliyor ama bunu nasıl yapacağız? Vallahi çok geliyor, yetişecek bana. Dostlarım ona yetişecek, geliyor.
Vallahi geliyor. Dur nerede? Lan geldi. Lan hızlı hızlı uçuyor. El hareketi. El hareketi. El hareketi. Yukarı yukarı yukarı. El hareketi yap. El hareketi yap. Dostlarım bir dakika, şu anda çok sıkıntı. Çok hızlı geldi. Suda bile hızlı yüzüyor. Direkt ben çok bam diye geldi dostlarım. Kendimi bayağı bir yukarıya çıkaracağım. Kendimi bayağı bir yukarıya çıkaracağım. Kendimi bayağı bir yukarıya çıkaracağım. Kendimi aşırı yukarıya çıkaracağım. Dostlarım Kassandra'dan kurtulmam lazım. Bayağı o yüzden ileri gitmem lazım. Şu an benim peşimde olan tek Kassandra var. Diğerleri peşimden gelmemiş. Amacım Bobby'nin odasına girmek, unutmayın. Bayağı bir yükseleceğim yukarıya. Yüksel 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 yüksel. Yüksel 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 yüksel. Şu an bayağı bir yükseldim. Hayvan gibi yükseliyorum. Yüksel yukarıya. Yüksel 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 yüksel. İn aşağı. İn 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 in. İn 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 in. İn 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 in. Tam tekrardan böyle yaptım. Aşağı indim. Tekrardan böyle yaptım. İn aşağı in atla. Kassandra nerede? Dostlarım gitmiş Kassandra, tamam. Bakın ev şurada bir yerde. Direkt ev şurada bir yerde. Vallahi orada. Abi direkt ben şu anda Gegony ve Bobby'yi göremiyorum. Eve direkt gireceğim dostlarım. Keşke ışınlanma kılıcım olsaydı. Direkt eve gireceğim. Direkt eve girdikten sonra Bobby'nin odasına gideceğim. Hayır! Bobby ile Gegony burada. Kassandra nerede? Ne yapacağız? El hareketi yapıyor. Dostlarım Bobby bana el hareketi yapıyor. Allah senin belanı versin Bobby. Allah senin belanı versin. Dostlarım eve yaklaştırmıyorlar beni. El hareketi yapıyor, eve yaklaştırmıyorlar beni. Lan Gegony geliyor. Gel gel. Gel ağzına vurdum gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Sen gel bakalım gel. Gel dostlarım, bir trap. Bir trap. Bir trap. Sıkıştı sıkıştı. Yes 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 yes. Zort. Zort. Oh baba hala şimşek çarptırıyor. Zor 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 dostlarım, zor zor. Gegoni'yi sıkıştırdım. Aa Bobby gitmiş. Bobby yok. Bobby vallahi gitmiş. Tam eve giriyorum. Bobby dostlarım büyük ihtimalle evin içine girdi. Odaya girmeyeyim diye büyük ihtimalle direkt evin içine atladı. Direkt evin içine girdi. Abi şu an Kassandra da yokken. Ay dur buraya gir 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 gir. Evin içine girersem Gegony gidiyor. Evin içine girersem Gegony gidiyor dostlarım. Atla aşağı. Atladım, tamamdır. Lazerlere basma. Evin içine gireceğim. Evin içine gireceğim. Bobby evin içinde olabilir dostlarım çünkü daha demin çatıdaydı, şu an yok. O yüzden direkt hızlı olmam lazım. Dikkatli olmam lazım. Etrafa bakacağım. Kapıyı aç. 15:45. Kapı niye açılmıyor? Lan şifreyi kabul etmiyor dostlarım, açmıyor kapıyı. Kapıyı açmıyor, enter'a basıyorum. Bir dakika, arkada bir delik vardı. Kassandra açmadı işte iki bölüm önce. Bir dakika, oradan girebilirim. Kapı açılmıyor dostlarım. Kapıyı kilitlemiş, şifreyi değiştirmiş öküz oldu öküzler. Ama burası. Tam direkt buradan gireyim. Şunu verdi abi, şunu verdi. Mob picker'ları da verdi. Şunları verdi abi. Dostlarım bunlar işime yarar. Bir dakika, içeride biri var mı? Bobby orada! Ben biliyordum, vallahi biliyordum. Bak bak, toprak silahla sıkıyor. Ne yapacağız Bobby, üzgünüm. Sen bana sıkıyorsan, kardeşine sıkıyorsan sırf bir manhunt oynuyoruz diye sıra bende kardeşim. Dostlarım es verirse direkt ben şu suyu koyacağım yere. Bobby'yi baklayacağım. Koydum. Suyu koydum. Koydum. Kaçıyor. Kaçıyor, koydum. Koydum. Bu ses ne lan? Kassandra! Vurdum. Yes! Kassandra taş oldu. Dostlarım Kassandra'yı taş yaptım. Yes! Oldu. Taş oldu. İçeri gireceğim. İçeri gireceğim. İçeri gireceğim. Suyu al. Aldım suyu. Tamam, suyu aldım. Hala orada ama toprak atıyor dostlarım. Benim bu suya Bobby'yi temas ettirmem lazım. Bug'a girer o zaman. Bak hala toprak atıyor bak. O toprağı bir yerine sokacağım senin Bobby. Tövbe estağfurullah.
Koydum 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 dostlarım, koydum koydum koydum, suyu koydum. Hasar oluyor, kaç. Yukarı çık, çıktım çıktım, yes çıktım dostlarım, çıktım. Odaya girmem lazım. Bobby'nin odasına girmem lazım. 15.45 açtım kapıyı. Dostlarım öldüm, of! Öldüm, tam bak tam odaya girecektim. Odaya girsem Gegony sunucudan ayrılacaktı. Öyle bir anlaşma yapmıştık. Merant oynadık ama çok iyi savaştım. 3 kişiye karşı aşırı iyi savaştım. Öldüm, bütün eşyalarım, her şeyim gitti. Abi siz var ya bittiniz. Dostlarım Bobby'ye de artık acımayacağım. Bobby'ye küstüm artık bakın. Son bir konuşma yapacağım Bobby'ye. Eğer beni dinlemezse Bobby ile bir daha konuşmayacağım bakın. Ne zaman böyle bir kız çıksa ortaya, bir şey olsa direkt beni satıyor bakın. Direkt öldüm. Gegony evin içindeymiş, saklanıyormuş. Direkt bana diye çıktı. Ne ara oraya geldi bilmiyorum. Çıktı direkt oraya öldürdü beni dostlarım. Çok iyi de gidiyordum. Kassandra'yı taş yapmıştım. Bobby'yi suya hapsetmiştim. O hasar alıyordu. Gegony'yi de dostlarım ayı trapine kapatmıştım ama bir şekilde şey oldu. Ha, eve geldim. Ne oluyor Gegony? Gegony orada. Lan bunlar ne ara çözmüşler? Kassandra el sallıyor orada. Aa dostlarım herhalde Gegony gidiyor bakın. Gegony'yi düzeltmişler. Kassandra taştan çıkmış. Baya bakın Gegony'ye el sallıyorlar. Güzel oyundu güle güle falan diye el sallıyor dostlarım. Bunlar var ya şerefsiz ya. Bobby de orada bakın. Beni aşırı umursamıyorlar. Direkt beni umursamıyorlar dostlarım. Ben şimdi size gösteririm lan BoraLo'yu umursamamak ne demekmiş. O Gegony bu sunucudan gidecek oğlum. Ama kalbim kırılıyor dostlarım. Bakın ben size o kadar söyleyeyim. Şu minik kalbim gerçekten çok kırılıyor. Bir dakika, el hareketi yap, el hareketi yap, içeriye gireceğim. Dostlarım onlara gösteremem ben şimdi, beklesinler onlar. Atladım içeriye. Kapıyı açın oğlum, şu kapıyı bana açın. Ne bunun şifresi? 15.45 enter. Kapıyı kapatmışlar. Bir dakika, arkası delik, arkadan gireceğim. Onlara dostlarım bir okkalı bir konuşma yapayım da bir kendilerine gelsinler. Lan burayı da kapatmışlar. Dostlarım burayı da kapatmışlar. Burada açık çit vardı, bunu da kapatmışlar bakın. Aa dur, elektrik çarptı. Allah belanızı versin lan. Ulan bu kadar en yakın arkadaşın insan bu kadar kötü davranır mı ya? Bir de Gegony'ye el sallıyorlar dostlarım. Gegony'yi kendi evine gönderdiler. El salladılar Gegony'ye. Open the door Bobby. Don't do this. Bunu yapma. Bana bunu yapma. Bak şey yazın dostlarım. Aç kapıyı Bobby, bunu bana yapma. Don't trust Gegony. Don't trust Kassandra. Kassandra'ya da Gegony'ye güvenme. Seni tek önemseyen kişi benim. Daha bunu 50 defa aynı olayları yaşadık seninle. Bir yıldır yaşıyoruz. Birisine güveniyorsun, bana güven. Beni unuttuğun zaman hep başına bir iş geliyor. Tek güvenebileceğin şu Minecraft dünyasında ben varım. Başka kimse yok senin. I have only one person who thinks about you. Seni düşünen tek bir insan var. Me, ben, o da ben. Seni düşünen tek bir insan var, o da ben. Answer me Bobby. Bana cevap ver Bobby. Dostlarım yapabileceğim en duygusal konuşmayı yaptım şu anda. Yapabileceğim en duygusal konuşmayı yaptım. Daha hiçbir şey yapamam yani. Ha bir şey... Lan ne oluyor? Ha botları da mı saldıracak bana şimdi? Bobby bana botlarını da mı saldıracak? Bak bir de şimşek çarptırıyor. Abi uç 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 yukarı yukarı uç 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 çatıya uç çatıya uç çatıya uç uç çatıya. Tam çatıya girdim. Dostlarım, aa elektrik çarpıyor. Elektrik çarpıyor. Delik, delik var. Evdeyim. Evdeyim dostlarım, eve girdim. Eve girdim. Eve girdim.
Bir dakika, bu ses ne? Dostlarım biri ağlıyor, bir dakika. Duyuyor musunuz? Ağlama sesi geliyor. Dostlarım Kassandra ağlıyor galiba. Kız ağlama sesi bu. Durun bir, nerede? Yukarıdan geliyor. Bir dakika, bir dakika, eve girdi. Dostlarım babayı o kadar duygusal konuşma yaptım. Botları da bana saldırttı. Bir dakika, ağlama sesi yukarıdan geliyor. Baba sesi dostlarım bayağı arttı şu an ağlama sesi. Kassandra ağlıyor. Bir dakika, Kassandra daha demin el sallıyordu. Şu an niye ağlıyor oğlum bunlar, vallahi bipolar. Kassandra ağlıyor dostlarım. Daha demin bu şey yapmıyor muydu? Daha demin bu Gegoni'ye el sallamıyor muydu? Niye şu an ağlıyor? Bak Bobby de o dostlarım onu teselli etmeye çalışıyor galiba. Kassandra şu an bildiğiniz bayağı ağlıyor yani. Ha, durdu ağlaması. Ne oluyor oğlum? Bunlar ne yapmaya çalışıyor? Bunların bir planı var benim bilmediğim. Bir şeyler oluyor dostlarım ama çözemiyorum şu an ne olduğunu. Kassandra niye ağlıyor? Ha, yazı yazdı Bobby. We have to tell BoraLo he is my best friend. Ne? Boralo'ya söylememiz gerekiyor. O benim en yakın arkadaşım. Dostlarım bunlar benden bir şey saklıyorlar. O yüzden böyle yapıyorlar bana. Beni dışlamaya çalışıyorlar. Sohbete yazdığı şeye bakın. Bana kötü davranıyorlar ve bu yüzden bakın benden bir şey saklıyorlar çünkü. Boralo'ya söylememiz gerekiyor. O benim en yakın arkadaşım yazdı Bobby. Kassandra ne yazdı? Hayır. Onu uzaklaştırman lazım. O bunu bilmemesi gerekiyor. Eğer Gegoni'yi kullanırsak onu burada tutabiliriz. O burada kalabilir. Oğlum bunlar ne planlıyor? Ne oluyor lan? Beni uzak tutmaya... Dostlarım bunların bir planı var büyük ihtimalle. Gegoni'yi bu yüzden buraya çağırdılar. Bana söylemiyorlar. Bana söylemiyorlar. Bana söylemiyorlar. Bobby'ye bakın. BoraLo benden nefret edecek yazdı. Dostlarım BoraLo benden nefret edecek yazdı. Ha, buraya bakıyor. Kaç. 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 Bir dakika, bunların bir planı var. Dostlarım bunların bir planı var. Kaç. Kaç. O planı çözeceğim dostlarım, bakın. Konuşmalarına şahit oldum. Konuşmalarına direkt şahit oldum. Bunların planı var dostlarım. Bunların bir planı var. İn aşağıya. Bir daha. Öldüm. Bunların net bir planı var dostlarım. Öldüm ama sıkıntı yok. Bakın. Kassandra büyük ihtimalle bir plan kurdu ve o yüzden beni uzak tutmaya çalışıyorlar. Bakın Bobby'nin yazdıklarına bakın. Bak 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 dostlarım, yazılanları bir daha okuyacağım bak. Direkt şahit olduğum konuşmalar şunlardı bakın. Kassandra bir ağlıyordu. Ağladığı için büyük ihtimalle bir sıkıntı var. Üzülüyor bir şeye. Bu yüzden plan yapıyorlar bakın. Bobby direkt şey yazdı. Boralo'ya söylememiz gerekiyor, benim en yakın arkadaşım. Yani benden bir şey saklıyorlar. Kassandra da yazdı ki hayır. Onu uzak tutmalısın, ittirmelisin. Bunu bilmemesi gerekiyor yazdı. Eğer Gegoni'yi kullanmak istiyorsak onu da burada tutmalıyız diyor. Dostlarım onu burada tutmalıyız. Yani Gegoni'yi kullanacaklar bir şey için büyük ihtimalle. Yani Gegoni'yi bir şey için kullanacaklar, o yüzden Gegoni'ye iyi davranıyorlar. Gegoni'nin burada kalmasını istiyorlar ve bana şu anda planlarını söylemiyorlar. Bobby de BoraLo benden nefret edecek yazdı. Bunlar ne planlıyorlar acaba? Şu an çok merak ettim. Yorumlara teorilerinizi yazın dostlarım. Eğer devamının gelmesini istiyorsanız ve Bobby ile Kassandra'nın ne planladığını merak ediyorsanız videoya like bırakın, kanalıma mutlaka abone olun ve diğer bölümleri de mutlaka izleyin. Ve bakın şu anda yanımda çıkan kartlara tıklayarak da Minecraft videolarımı izleyebilirsiniz. Önceki iki bölümü, bu serinin önceki iki bölümünü izleyebilirsiniz. Gizemleri çözebilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın.